Survivor'dan herkese merhabalar. Dünkü oyunumuzu biliyorsunuz ki mavi takım kazandı ve mavi takım bir isim çıkarttı. Kırmızı takım bir isim çıkarttı ve Sercan'ın ismini yazdılar. Bana göre Sercan son günlerde gayet muhteşem çıkışlar yapan bir isimdi. Onun yazılmaması gerekiyordu. Ancak baktığımız zaman da Atakan ve Hilmi Cem, Merve yıllardır arkadaş oldukları için zaten otomatikmen Sercan'ın ismini yazacakları belliydi. Mavi takım büyük bir çöküş yaşıyor. Özellikle Poyraz gittikten sonra bir süredir oyun alamıyorlar ve bu sanki Acun Ilıcalı'nın dediği gibi mavi takımın sanki Poyraz'ın takımıymış gibi bir algı yarattı. Çünkü motivasyon eksik, sayı alamıyorlar. Aylardır açlar ve bu nedenle de performansları da bayağı bir düştü. 3 tane mavi takım aday çıkardı. Kırmızı takım sadece bir aday çıkardı. Şöyle bir baktığımız zaman bana göre Sercan elenmez. Çünkü son günlerde gayet iyi bir oyun sergiliyor. Bana göre elenecek isim Hakan Hatipoğlu olacak. Survivor'dan şimdiden.